Okula atlayacağım ve hiçbir şey bulamayacağıma bahse girerim. Ve direkt öleceğime iki kat bahse girerim. Okula mı atlasam, yan binaya mı atlasam? Ben şöyle bir iniş yapmaya başlıyorum. Okula atlamayacağım ya. Yan binaya atlayacağım. Yan tarafındaki Rozhok tarafına. Umarım işime yarayacak birkaç şey çıkar. Tüfek, bir de mermi, bir de dürbün. Bir ilk yardım kiti, bir enerji içeceği veya ağrı kesici. Adrenalin şırıngası çıkarsa sürpriz olur. Gel gel ya. Beni gördünüz ya. Bak beni, bak bir de dönüyor benim oraya. Amına bir de benim oraya dönüyor. Al işte. Adam 0-1-0 önde. Oh çanta. Tamam süper. El bombası ilginç. P92 ilginç. İlginç, çok ilginç. Yine kaldık ortada ya. Yine bir şey vermeyecek bana. Ben biliyorum ya, bir şey vermiyor. Niye versin ki? Neden versin? Verirse maazallah adam adam öldürürüz. Bak bak kasmaya bak, görüyor musun bak? FPS'e bak, 70'ten 40'a düşüyor. Bu ne saçma bir iş ya. Oo şaşırttı. Vay canısına arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu... Tuhaf. Var ya, bana şu an bir taramalı verse, yelek kask verse belki bu bir şekilde hani video uzun sürebilir arkadaşlar. Bilmiyorum ya, Beril alsam mı şu an, Beril alsam mı diye düşünüyorum ama o da çok sekiyor be. Normalde Beril çok severim. Seve seve ailecek izleriz ama işte bir pompalı mecbur almamız gerekiyor be arkadaşım. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Mükemmel. En sevdiğim oda tipi. Hiçbir şey çıkmamasını o kadar çok seviyorum ki. Bak bak ping'e bak ya. Ping'e kafa at. Ne yapıyor bunlar içeride? Çok merak ediyorum. Bak 400 ping oynuyoruz. Lan bir imkansızı başarıyorum lan şu an. Rekorlar kitabına girmem lazım. Vallahi bak. Olaya bak. 400'den 50'ye düştü. Tamam, bu bina boş. Bu bina boş muydu lan? Buna baktım mı ben? Lan ne kadar unutkanlık başladı bende ya. Yaşlandık Allah çarpsın. Bu yaşta yaşlandım ya. Boş. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Ne güzel bir tuvalet. Abi yok ya. Ümitsiz vakayım. Yemin ederim ümitsiz vakayız ya. Ulan bir şey ver ya. M24 verdin. Kuru kuru gitmez bu. Yanına versene bana bir şey. Taramalı ver bana bir. Mutant bile kabulüm ya. Bana bir mutant ver. Vermedi. Şuna gerek kalmadı. Ya at şurada, ne işe yarayacak sanki. Anasını. Taramalıyla oynadık da pompalı eksik kaldı. Eğer iki tane daha kit bulup bir tane daha kit bulursam bu bandajların tam yarısını atacağım. Ama bana bir silah ver artık be. Bunun da bir esprisi kalmadı yani. İlla ölmem için çırpınıyor oyun. Bu ne? Hiçbir şey. Ah Allah kahretsin böyle işi ya. Bildiğim videonun adını PUBG'ye beddua okudum mu koysam, ne koysam. Lan ne pompalı aşkıdır bu. Her yer pompalı kaynıyor ya.
İstemesem silah bulurum, istesem bulamam. Bak bak bak, görüyor musun bak. Mermiyi koyuyorum pezevenk, yanına bir de silahını koysana. Millet fişek atıyor, biz daha hiçbir şey bulamadık ya. Ulan silah geçtim, yelek de yok, kask da yok. Aha. Adam mı var lan orada? Aman beni görme dayı. İşte bu be. Sen ciddi misin ya? En iyisini verdi. Olsun. Güzel, biraz süründürdü ama en iyisini verdi. Tamam, süper. Şu an iyiyim. Nasıl iyisin? Ha, kask. Tamam. Şu an biraz daha iyiyim. Bir iki seviye daha yelek bulalım. Bin arabaya tüy. Oğlum ya, ne desem tutuyor şu an. Gökten para yağsın.
Bu yakıştı mı sana?
İşte ananı. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Şu an lootumuz fena değil. Sadece 265 yeterli. Gayet yeterli. Evet, ben eksik fazla bir şey var bende. Ne var fazla? Ha, şunun yarısı demiştik. Şu bombayı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şundan alalım. Kaç tane aldım? Tam tamına 18 tane aldım. Bunu 15 yapalım düz hesap. Aynen, şu an güzel oldu. Şu an bence loot ananı sıkma sıkma sıkma. Lan senin ırzına geçeceğim lan. Seni öldürmeden ölmek istemiyorum. Can bas. Ya abi ya. Oyunu bana kafa atmak için mi kodladınız abi ya? Tam neredesin şerefsiz? Sağdan geliyor ibnenin torunu. Pink ilk kez bir işe yaradı diyeceğim, yine battım ha. Senin avradını sikeceğim amına. Dur. Dur dur dur, neredesin? Neredesin? Yok. Ulan adam sandım onu, ne yapayım? Ben normal hayatta da gözlük takıyorum yani, elimden gelen bir şey yok. Şunu alalım. Ya yeleğime de geçirdi ya, ona üzüldüm şu an. Ulan vur kaç yapmadın bana değil mi ya? O kadar şerefsiz olamazsın ya. Vur kaç yapacak kadar bir şerefsizsen niye oynuyorsun ki bu oyunu? Ben kaçarım, o adam bana sıktı, ben kaçarım. Çünkü oynayamıyorum, ben beceremiyorum bu oyunu. Ben o yüzden kaçıyorum. O adam bak beni gafil avladı. Öldürebilirdi beni. Ya o kadar kötü oynuyorum ki enerji içeceğini içmek şimdi aklıma geliyor. Düşünün yani. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Şu o ne lan? Heh. Bak Pink'ten yarım saat sonra alıyor. Ben alacağım, gidip cuma namazını kılacağım, sonra geleceğim bakacağım almış. Bak bak bak, ben oynuyorum ya, bak sise bak. Mükemmel ya. Tam vaktinde verdin sisi. Maazallah adam madam vururum ben şimdi. Ne gerek var aman. Ne için bu ne? Bandaj. Ne gerek var oğlum? Zaten öleceğim az sonra. Şurayı kırarak açmayacağım. Çünkü adam gelebilir.
Hayret ulan, ulan cana bak lan. Arkadaşlar cana bakar mısınız? Adam bildiğin yeleğin ırzına geçti. O ayrı. Bak o ayrı. Benim de ırzıma geçti, o ayrı. Neyle taradın lan sen beni? Yemin ederim tebrik ederim ha. VSS ile mi taradın? Sen şaka mısın lan? Nasıl başardın bunu? Aa, eldiven. Nasıl başardın? Seni tebrik ederim arkadaşım. 245 mermi gayet yeterli. Ama iki enerji içeceğinin birini alırım. Ne dedi? Ha, gerek yok. Evet, şu an rahatız. Galiba o adam o adamdı. Bir dakika şöyle bir DPI bakalım. Yeşil. Ha tamam. Yanlış değil. Bir dakika şöyle daha mı hızlı oldu sanki? Şuraya. Şu an güzel. Bir de bunu bir saniye. Yandık arkadaşlar. Arka tarafta kapışıyorlar. Ve benim pingim 300. Ve hiçbir... Aha bu evi lootlamışlar lan. Ulan ben neredeyim? İki bomba yeter mi bana ya? Şimdilik. Aha. Ah be 6x sandım. Şu 3x 2x'leri de ananı avradını, dur 4x. Dur buraya niye loot yığmış ya bu adamlar? Dur şunu alacağım. Şunu 5'ini atsam alabilir miyim? Aha da alabilirim. Ananı yanlış şey aldım. Bir tane daha mı? Ne? Dandik bir paketten Messi mi? Ulan başkası yapsa gülersiniz. Biz yapınca ıy, küçücük çocuğun götü kalkmış oluyoruz.
Orospu çocuğu.
Ulan nefes alamıyorum ya. Var ya kafa çektim, yemin ederim kafa çektim ona. Allah nimet bak cana bak ya. Bak Allah çarpsın ben dedim buna kafa. Bak kaskına bakın. Bak kaskına bak, şu ekranın altındaki kaska bak. Hem yelek hem kask girmiş şerefsize. Şimdi de bandaj basıyor. Bu video biraz daha iyiydi. İzlediğiniz, eğer izleyen varsa çok sağ olun. İzleyen yoksa zaten sağ olmayın lan. İzlemiyorsunuz etmiyorsunuz, ne karım olacak.
Orospu çocuğu.
Çok sağ olun arkadaşlar. Videolar umarım devamı gelir. Gelecek yani. Hafız bilgisayarda yer açmaya çalışıyorum videolar için. O yüzden şu an biraz sıkıntılıyım. Kendinize iyi bakın. Bay bay efendim. Görüşürüz. Bay bay. Goodbye. Şu an beni gören yok, kamera yok ya.
Orospu çocuğu.